Kümes hayvanları, insanların yüzyıllardır hem et hem de yumurta ihtiyaçlarını karşılamak için yetiştirdiği önemli evcil hayvanlardır. Tavuk, hindi, ördek gibi kümes hayvanları, sağlıklı ve dengeli bir diyetle beslenmelidir. Özellikle yavru hayvanlar, doğru beslenmeyle büyüme ve gelişme süreçlerini sağlıklı bir şekilde tamamlayabilirler. Bir aylık olana kadar kümes hayvanları genellikle anneleri tarafından beslenirler. Ancak, bir aylık olduklarında, kendi başlarına yem yiyebilecek duruma gelirler. Bu dönemde doğru beslenme, hayvanların sağlıklı büyümelerini sağlamak için son derece önemlidir. Yavrulara verilecek yemler, öncelikle protein ve enerji içeriği yüksek olmalıdır. Tavuk, hindi ve diğer kümes hayvanlarının yavruları için özel olarak formüle edilmiş yemler bulunmaktadır. Bu yemler, yavrunun ihtiyaç duyduğu temel besin maddelerini içerir ve sağlıklı bir büyüme için gerekli olan vitamin ve mineralleri de sağlar. Yavruların beslenmesi, sağlıklı bir başlangıç. Yumurtaların çatlamasından sonra, yavruların beslenmesine özen göstermek önemlidir. Yavruların sağlıklı bir başlangıç yapmaları için doğru beslenme büyük önem taşır. İşte yavrularınızın sağlıklı bir şekilde büyümesi için dikkate almanız gereken bazı beslenme ipuçları. Besin miktar sıklık tahıl yirmi gram günde iki kez yeşillikler, lahana, pazı, ıspanak rese, elli gram günde bir kez yumurta bir adet, haşlanmış, haftada iki kez protein, yumurta, peynir, on gram günde bir kez meyve yirmi gram günde bir kez. Yavruların beslenmesinde dikkat edilmesi gereken noktalar: yemler taze olmalı ve temiz bir şekilde sunulmalıdır. Besinlerin hijyenine dikkat edilmelidir. Beslenme düzenli bir şekilde sürdürülmelidir. Yemler dengeli bir şekilde sunulmalıdır. Yavruların su ihtiyacı karşılanmalı ve temiz su sağlanmalıdır. Gelişme döneminde yeterli kalsiyum alımı sağlanmalıdır. Yavruların beslenmesi, sağlıklı bir başlangıç yapmaları ve uygun bir büyüme sürecine sahip olmaları için önemlidir. Yukarıda belirtilen beslenme önerilerine uyarak yavrularınızın sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Büyüme dönemi beslenmesi, gerekli protein ve vitaminler. Büyüme dönemi, kümes hayvanlarının sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için oldukça önemlidir. Bu dönemde doğru beslenme, hayvanların sağlıklı bir büyüme ve gelişme süreci geçirmesini sağlar. Büyüme döneminde kümes hayvanlarına yeterli miktarda protein ve vitamin sağlamak önemlidir. Protein, kümes hayvanlarının büyümesi ve gelişmesi için temel bir bileşendir. Yeterli protein alımı, kas ve dokuların büyümesine katkıda bulunur. Kümes hayvanlarına sağlanacak protein kaynakları arasında yem, et ürünleri ve balık unu bulunur. Bu protein kaynakları, yüksek kaliteli amino asit profili sağlar ve hayvanların büyümesi için gerekli olan tüm esansiyel amino asitleri içerir. Vitaminler, kümes hayvanlarının sağlıklı büyümesi ve bağışıklık sisteminin güçlenmesi için gereklidir. Özellikle A, D, E ve K vitaminleri büyüme döneminde önemlidir. A vitamini, kemik gelişimine, deri ve tüy sağlığına katkıda bulunur. D vitamini, kalsiyum ve fosfor emilimini sağlayarak kemik gelişimini destekler. E vitamini ise hücreleri koruyarak bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Büyüme dönemi beslenmesinde aynı zamanda enerji de önemli bir faktördür. Yüksek enerji içeren yemler, hayvanların enerji gereksinimini karşılamaya yardımcı olur. Bu yemler arasında tahıllar, yağlar ve karbonhidratlar bulunur. Enerji alımı, sağlıklı büyüme ve gelişme için önemlidir. Bunun yanı sıra, büyüme döneminde kümes hayvanlarına yeterli miktarda su temin etmek de önemlidir. Su, hayvanların sindirim sistemini düzenler, vücut sıcaklığını korur ve metabolizmanın düzgün çalışmasına yardımcı olur. Temiz su kaynaklarına erişim sağlanmalı ve hayvanların her zaman suya erişimi olmalıdır. Protein kaynakları, vitamin kaynakları, enerji kaynakları, yem, A vitamini, tahıllar, et ürünleri, D vitamini, yağlar, balık unu, E vitamini, karbonhidratlar. Büyüme dönemi beslenmesinde dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, dengeli bir diyet sağlamaktır. Dengeli bir diyet, hayvanların tüm besin ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olur. Doğru protein, vitamin, enerji ve su alımı, sağlıklı bir büyüme ve gelişme için önemlidir. Büyüme dönemi beslenmesinde bu faktörlere dikkat edilerek, kümes hayvanlarının sağlıklı bir şekilde büyümesi ve gelişmesi sağlanabilir. Bu sayede yüksek kaliteli et ve yumurta üretimi elde edilebilir. Yumurtlama dönemi beslenmesi, kalsiyum ihtiyacı ve dengeli diyet. Yumurtlama dönemi, kümes hayvanlarının üretim döngüsünde önemli bir aşamadır. Bu dönemde, sağlıklı bir yumurta üretimi için dengeli bir beslenme önemlidir. Yumurtlama dönemindeki tavukların kalsiyum ihtiyacı artar ve bu ihtiyacını karşılamak için uygun bir diyet sağlanmalıdır. Kalsiyum, yumurtanın kabuğunun oluşumunda önemli bir rol oynar. Yetersiz kalsiyum alımı, yumurtanın kabuğunun zayıf veya yumuşak olmasına neden olabilir. Bu durum, yumurtaların kırılmasına veya kabuğunun yeterince dayanıklı olmamasına yol açabilir. Yumurtlama dönemindeki tavukların beslenmesinde kalsiyum dengesi çok önemlidir. Genellikle, yumurtlama dönemindeki tavukların yemlerine kalsiyum takviyesi yapılır. Bu takviye, tavukların günlük kalsiyum ihtiyacını karşılamaya yardımcı olur ve sağlıklı kabuklu yumurtaların üretilmesini sağlar. Ancak, kalsiyum takviyesi yapmanın yanı sıra, yumurtlama dönemindeki tavukların dengeli bir diyet alması da çok önemlidir. Protein, vitamin ve mineral içeriği yüksek bir yem, tavukların sağlıklı bir şekilde yumurta üretmesine yardımcı olur. Ayrıca, tavukların bol miktarda taze suya erişimi sağlanmalıdır. Yeterli su alımı, yumurtlama dönemindeki tavukların hidrasyonunu sağlar ve yumurta üretimine katkıda bulunur. Yumurtlama dönemi beslenmesinde, tavukların kalsiyum ihtiyacını karşılamak için yemlerine kırılmış kabuklu yumurta veya diğer kalsiyum kaynakları eklenir. Bununla birlikte, kalsiyum takviyesi yaparken aşırıya kaçmamak önemlidir. Aşırı kalsiyum alımı, böbrek taşı gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle, kalsiyum takviyesi miktarı veteriner hekim tarafından belirlenmelidir. Yumurtlama dönemi beslenmesinde, tavuklar için uygun bir diyet planlamak ve düzenli kontrol ve bakım sağlamak önemlidir. Veteriner hekimin önerilerine uymak, tavukların sağlıklı bir şekilde yumurta üretmesini sağlar ve yumurtlama dönemindeki beslenme ihtiyaçlarını karşılar. Et üretimi için beslenme, enerji ve protein ihtiyaçları. Et üretimi için beslenme, kümes hayvanlarının büyüme ve gelişimi sürecinde büyük öneme sahiptir. Enerji ve protein ihtiyaçları doğru şekilde karşılanmadığında, et üretimi etkilenir ve verim düşer. Bu nedenle, et üretimi için doğru beslenme planının uygulanması önemlidir. Enerji, kümes hayvanlarının beslenmesinde temel bir bileşendir. Enerji ihtiyacı, çeşitli faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Yaş, cinsiyet, aktivite seviyesi ve çevresel faktörler enerji ihtiyacını etkileyebilir. Et üretimi için yeterli enerji kaynakları sağlanmalı ve yaşam döngüsü boyunca bu ihtiyaç karşılanmalıdır. Protein, et üretimi için temel bir besin maddesidir. Kümes hayvanları, protein açısından zengin bir diyette beslenmelidir. Protein, kas gelişimini destekler ve etin kalitesini arttırır. Kesif yemler, protein ihtiyacının karşılanmasında etkili bir yöntemdir. Ancak, doğal yollarla protein içeriği yüksek yemlerle beslenmede tercih edilebilir. Et üretimi için beslenmede hayvanların mineral ve vitamin ihtiyaçlarına da dikkat edilmelidir. Demir, çinko, kalsiyum ve fosfor gibi mineraller, etin kalitesini etkileyen faktörlerdir. Bu nedenle, dengeli bir mineral yem kullanımı önemlidir. Ayrıca, vitaminler de et üretimi için önemli bir rol oynar. Vitamin eksiklikleri, hayvanların büyüme ve gelişimini olumsuz etkileyebilir. Et üretimi için beslenmenin yanı sıra, su kaynaklarına ve hidrasyona da dikkat edilmelidir. Kümes hayvanları için temiz ve taze su her zaman erişilebilir olmalıdır. Su, metabolik süreçlerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir ve et üretiminde önemli bir etkendir. Et üretimi için doğru beslenme planının uygulanması, et kalitesini ve verimini artırmaya yardımcı olur. Enerji ve protein ihtiyaçlarına dikkat edilmeli, mineral ve vitamin eksiklikleri önlenmeli ve su kaynaklarına gereken önem verilmelidir. Bu şekilde, sağlıklı ve kaliteli et üretimi sağlanabilir. Su ihtiyacı ve beslenme, temiz su kaynakları ve hidrasyon. Su, kümes hayvanlarının sağlıklı bir şekilde beslenmeleri ve vücut fonksiyonlarını düzgün bir şekilde yerine getirebilmeleri için hayati öneme sahip bir kaynaktır. Su, hayvanların metabolik faaliyetlerini destekler, hücrelerin uygun şekilde çalışmasını sağlar ve vücut sıcaklığını düzenler. Su kaynakları, kümes hayvanlarının beslenme düzeninde önemli bir role sahiptir. Temiz ve taze su, kümes hayvanlarının sağlığı ve performansı için vazgeçilmezdir. Bir kümes hayvanı, günlük olarak vücut ağırlığının yaklaşık olarak iki ila üç katı miktarda su tüketmelidir. Bu nedenle, suyun temiz ve sürekli olarak sağlanması hayati önem taşır. Hidrasyon, kümes hayvanlarının sağlığı için çok önemlidir. Hidrasyon seviyesi düştüğünde, hayvanların sindirim sistemi etkilenebilir, vücut sıcaklığı artabilir ve genel sağlık durumu bozulabilir. O yüzden, kümes hayvanlarının her zaman taze suya erişimi olmalı ve su kabı düzenli olarak temizlenmelidir. Kümes hayvanlarının su tüketimini artırmak için bazı önlemler alınabilir. Örneğin, suluklar düzenli olarak kontrol edilmeli ve temizlenmelidir. Ayrıca, sıcak havalarda su kaynağına yakın serin bir ortam sağlamak, hayvanların su tüketimini artırabilir. Taze sebze ve meyveler, aynı zamanda su içeriği yüksek olduğu için su tüketimini teşvik edebilir. Temiz su kaynaklarına erişim, kümes hayvanlarının sağlıklı bir şekilde büyümesi ve gelişmesi için önemlidir. Su kaynakları düzenli olarak kontrol edilmeli ve temizlenmelidir. Su kalitesi, kümes hayvanlarının sağlığını doğrudan etkileyebilir. Su kaynaklarındaki kirlilik, mikroorganizmaların ve zararlı maddelerin yayılmasına neden olabilir. Bu da hastalıkların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Sonuç olarak, kümes hayvanlarının su ihtiyaçlarının karşılanması ve temiz su kaynaklarına erişimin sağlanması hayati önem taşır. Hidrasyon seviyesini korumak, hayvanların sağlığını ve performansını etkiler. Bu nedenle, kümes hayvanlarının beslenmesinde suyun önemini göz ardı etmemek gerekmektedir. on birinci Yavruların hastalıklardan korunması için beslenme. Yavruların hastalıklardan korunması, sağlıklı bir beslenme programıyla başlar. Doğru beslenme, bağışıklık sistemini güçlendirecek ve vücutlarının hastalıklarla başa çıkmasını sağlayacaktır. Birinci aylarında yavruların bağışıklık sistemi daha zayıftır. Bu nedenle özenli bir beslenme gereklidir. İlk olarak, doğru besinleri içeren yeterli miktarda taze su sağlamak önemlidir. Ayrıca, yurt dışı yavruların beslenmesine ek olarak, anne sütü veya özel formüller yavruların sağlıklı büyümesini sağlamak için gereklidir. Yavruların diyeti, protein, vitamin ve mineral açısından zengin olmalıdır. Bunun için, dengeli bir karışım sağlamak için özel yavruların maması kullanılabilir. Bu mama, yavruların büyümesini desteklemek, bağışıklık sistemini güçlendirmek ve hastalıklara karşı korumak amacıyla özel olarak formüle edilmiştir. Yavruların hastalıklardan korunması için düzenli bir beslenme programına uyulmalı ve besinlerin tazeliği ve hijyenine dikkat edilmelidir. Ayrıca, yavruların düzenli veteriner kontrolüne tabi tutulması ve gerekli aşıların yapılması da hastalıklara karşı önlem olarak alınmalıdır. Yavruların sağlıklı büyümesi ve hastalıklardan korunması için Düzenli egzersiz ve uygun stres yönetimi de önemlidir. Yavruların uygun kafes büyüklüğüne sahip olması ve doğal davranışlarını sergileyebilecekleri bir ortam sağlanmalıdır. İyi bir beslenme programıyla yavruların hastalıklardan korunması sağlanabilir ve sağlıklı büyüme süreci desteklenebilir. Yavruların sağlıklı yetişkinlere dönüşmesi için doğru beslenme ve uygun bakımın sağlanması oldukça önemlidir. on birinci Hasta kümes hayvanlarının beslenmesi, öneriler ve dikkate alınması gerekenler. Kümes hayvanları, çeşitli hastalıkların etkisi altında olabilir ve bu durumda doğru beslenme önemli bir rol oynar. Hasta hayvanlar için iyi bir beslenme programı, iyileşme sürecini hızlandırabilir ve bağışıklık sistemini güçlendirebilir. İşte hasta kümes hayvanlarının beslenmesi için bazı öneriler. bir. Hasta hayvanlara özel bir diyet oluşturun. Hasta kümes hayvanlarına, hastalığın tipine ve şiddetine bağlı olarak özel bir diyet sağlanmalıdır. Veteriner hekiminiz, hastalığın türüne ve hayvanın ihtiyaçlarına uygun bir yem programı önermelidir. İkinci, protein ve vitamin kaynaklarını artırın. Hasta hayvanlar için protein ve vitamin kaynaklarını artırmak önemlidir. Bu, iyileşme sürecini destekleyerek bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Protein açısından zengin yemler ve takviyeler kullanarak hayvanlara daha fazla enerji sağlayabilirsiniz. Üçüncü, yeterli sıvı alımını sağlayın. Hasta hayvanların susuz kalmaması çok önemlidir. İyi bir hidrasyon, vücudun doğal iyileşme sürecini hızlandırabilir. Temiz ve taze su kaynaklarına sürekli olarak erişim sağlamak için su kapları her zaman dolu tutulmalıdır. Dördüncü, iştahını artıracak yöntemler deneyin. Hasta hayvanlar genellikle iştahsız olurlar. Bu nedenle, hayvanların iştahını artıracak çeşitli yöntemleri denemek önemlidir. Örneğin, yemlere ilave lezzetli takviyeler ekleyerek veya yemleri sıcak servis etmek gibi yöntemler kullanılabilir. Beşinci, hijyenik koşullara dikkat edin. Hasta hayvanların yaşadığı ortamın hijyenik olması, enfeksiyon riskini en aza indirebilir. Yem kapları düzenli olarak temizlenmeli ve dezenfekte edilmelidir. Ayrıca, hastaları diğer hayvanlardan ayrı tutarak yayılma riskini önlemek önemlidir. Bu öneriler hasta kümes hayvanlarının beslenmesi için dikkate alınmalıdır. Ancak, her hasta hayvanın durumu farklı olabilir. Bu yüzden veteriner hekiminizin görüşünü almak her zaman en iyisidir. Doğru beslenme programı, hastalığın etkilerini hafifletebilir ve hayvanın daha hızlı iyileşmesine yardımcı olabilir. Bir aylık kümes hayvanlarının nasıl beslenmesi gerekiyor? Bir aylık kümes hayvanlarının beslenmesinde dikkat edilmesi gereken birkaç nokta vardır. İlk olarak, yeterli miktarda ve kaliteli yem sağlanmalıdır. İkinci olarak, su ihtiyaçlarını karşılamak için her zaman temiz ve taze su bulundurulmalıdır. Ayrıca, uygun sıcaklık ve ışık koşullarının sağlanması da önemlidir. Bu aylarda, kümes hayvanları için özel olarak formüle edilmiş yemler tercih edilmelidir. Bir aylık kümes hayvanlarına ne tür yemler verilmelidir? Bir aylık kümes hayvanlarına temel olarak starter yemleri verilmelidir. Bu yemler, kümes hayvanlarının büyümesi ve sağlığı için gerekli olan tüm besin maddelerini içerir. Bu yemler genellikle öğütülmüş veya parçalanmış halde sunulur ve kümes hayvanlarının rahatlıkla tüketebileceği boyuttadır. Starter yemler, yeterli miktarda protein, vitamin ve mineral içerir ve kümes hayvanları için en uygun besin kaynaklarından biridir. Bir aylık kümes hayvanları kaç kez beslenmelidir? Bir aylık kümes hayvanları genellikle günde dört beş kez beslenmelidir. Bu, kümes hayvanlarının büyüme ve gelişme ihtiyaçlarını karşılamak için yeterli besin almasını sağlar. Her beslemede yeterli miktarda yem verilmeli ve su gereksinimleri de göz önünde bulundurulmalıdır. Ancak, bazı durumlarda bu sıklık değişebilir. Veterinerinizin önerilerini dikkate almanız önemlidir. Bir aylık kümes hayvanlarının yiyeceklerinden ne tür takviyeler yapılabilir? Bir aylık kümes hayvanlarının yiyeceklerine genellikle vitamin ve mineral takviyeleri yapılabilir. Bu takviyeler, kümes hayvanlarının büyümesi, bağışıklık sistemlerinin güçlenmesi ve genel sağlıklarının desteklenmesi için gereklidir. İyi bir takviye programı, hayvanların ihtiyaçlarına uygun bir şekilde düzenlenmelidir. Veterinerinizin önerilerini takip etmek, doğru takviyeleri seçmek için en iyisidir. Bir aylık kümes hayvanlarına başka hangi gıdalar verilebilir? Bir aylık kümes hayvanlarına bazı ek gıdalar verilebilir. Bunlar arasında mısırlar, yulaf ezmesi, buğday, yonca ve yeşil yapraklı sebzeler bulunur. Bu gıdalar, kümes hayvanlarının besin çeşitliliğini artırır ve ilerleyen dönemlerde faydalı olabilir. Ancak, bu gıdaların da uygun şekilde sunulması ve dikkatli bir şekilde verilmesi önemlidir. Veterinerinizin önerilerini takip etmek en iyisidir. Kümes hayvanlarını nasıl beslemeliyim? Kümes hayvanlarını beslerken dikkate almanız gereken birkaç faktör vardır. Öncelikle, hayvanların ihtiyaç duyduğu temel besin maddelerini sağlamalısınız. Bunlar genellikle yemlerle sağlanır ve mısır, buğday, arpa gibi tahılları içerir. Ayrıca, hayvanlara doğru miktarda su ve taze yeşillikler de vermelisiniz. Beslenme rutinine de dikkat etmelisiniz. Belirli saatlerde yemleme yaparak hayvanların düzenli bir beslenme alışkanlığı geliştirmesini sağlayabilirsiniz.